Herkese günaydın. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağıdır yollarda değilim. Böyle bir açılış yapmıyorum. Dedim ki bir de şöyle güzel bir açılış yapayım. <laughs> Havanın güzelliği diyeceğim. Biraz daha bulutlar var. Biraz sonra açılır. Daha erken. Berat'ı dişçiye götürüyorum. Dişindeki teller için. Sonuncu muayenesi. Bakalım. İnşallah sondur. Geçen de son demişti. Evet. Şimdi böyle bir güzel araba süreyim ya. Özlemişim böyle uzun otobana çıkmayı. <laughs> Bari tadını çıkarayım. Değişik geliyor ha. Tuhaf geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Karantinalı günlerde. Malum çalışmayanlar, çocuklu olanlar yoğunluk olarak evde. İnşallah iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Gerçekten zor günler ama yapacak bir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor. Evden çıkmamak gerek. Ancak bu şekilde kendimizi koruyabiliriz. Oy oy, Berat'ta uyku mu var? <laughs> Ha? Dilini yuttu, konuşmuyor. Valla böyle var ya, dayak yemiş gibiyim. Akşam video kestim. Gerçi çok geç olmadı. Saat 1'de yattım ama ne kadar da olsa bilmiyorum böyle. Bayağı bir yorulmuşum. <laughs> Neyin yorgunluğu artık bu? Evde oturmaktan mı, yatmaktan mı desem.
Valla bugün hiçbir plan projem yok. Akşam yemeği hazırlarız. Bakalım. Yapacağız bir şeyler. Yani bunun ne sağsından ne solundan kaçacak yer yok. Allah'ın emri yemek yapmak, temizlik yapmak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gerçekten. Bu arada canlı yayınlar çok güzel gidiyor. Yavaş yavaş iyice çoğalmaya başlıyoruz. Gerçekten yani ufak da olsa güzel bir aile olduk. Sohbet her zaman güzel kaliteli gidiyor. Şakayla mukayla karışık karışık gidiyor işte, güzel yani. Annem sizlere acayip alıştı. Böyle diyor ki başlama diyor, beklesene diyor. Beklesene. <laughs> Sen şuraya otursana hele diyor. O şekil yani. <laughs> Bakalım. Şimdi buradan çıkınca da birazdan bir ufak bir işim var. Bir bakayım. Berat'ı eve bıraktıktan sonra bir Kaufland'a gitmeyi düşünüyorum. Oradan bir şeyler bakacağım. Evet arkadaşlar, ben geldim. <laughs> Oğlanı eve bıraktım şimdi. O gelmek istemedi. Ben şimdi böyle Yunus, Migros gibi bir yere gideceğim. Evden biraz az bir şeycik, azıcık mesafeyle 1 kilometre, 1,5 kilometre kadar. Ama arabayla gideceğim ki işimi çabuk halledeyim. Ki eve gideyim. Çok acıktım ya. Akşam acıkmıştım. Çocuklara o ekmeği yaptım ya. Yemedim. Çok geç oldu diye. Sadece o kanel simitten bir tane yapmıştım. Onun tadına bakmak amaçlı tadına baktım. Bir tane yedim. Başka da yemedim. Yani artık biraz dikkat etmem lazım. Bayağı bir kötü oldum. Belim ağrımaya başladı. Fark ediyorum. Benim belim ağrıyorsa demek ki kilo aldım. <laughs> Olmaması gerekiyor. Hayır. Evet, şimdi şöyle park alanına geçelim. Burayı da çok dar yapmışlar ya. Kriz geçiriyorum şurada. Hop. Evet. Evet. Kartı da verdik. Şuraya koyalım.
Hep böyle diyorum ki kendime, arabayı düz park ettim, bir bakıyorum ki <laughs> eğri olmuş. Evet arkadaşlar, geri geri güzel park ediyorum da böyle ön ön girince işte biraz benim için iyi olmuyor. Sevmiyorum. Şuradan bir tane poşet alayım. Evet. Evet arkadaşlar, böyle paketlerde hamurlar satılıyor. Dolaptaydı. 2 gün sonra tarihi geçiyor. Dedim hemen kullanayım onları. Şey yapacağım. Ekmek kalmadı. 2 tane kaldı. Pazar günü yaptığımdan. Ufak ekmekçikler yapacağım bundan. Böyle. Çocuklar bir şey istemedi. Sadece şey yapacağım. Adını getirin. Ne diyorlar ya? Böyle yufka gibi ufak ekmekçikler yapacağım. Şöyle. Biraz un serpeyim. Hiçbir şey istemiyorlar. Sadece sucuklu yumurta. Ben de canım bir şey istemiyor. Sinirim bozuk. Niye diyecek olursanız paylaştığım videoda telif varmış. Telif yemişim. Yani aslında telif derken müzik kiminse o kişi kazanıyor. Benim dakikalarıma sayılmıyormuş. Benim de moralim bozuldu. Mutfağa verdim kendimi. Canım da bir şey istemiyor. Evet. Fazla iş çıkarmayacağım kendime. Bir de akşama işte ne yemek yapsam ona bakayım. Hava gene sıcak. Böyle çok sıcak bir yemek istemiyorum. Canım da bir şey istemiyor. Herhalde şey yapacağım. Mercimek köftesi yapalım bugün. Yeşilliğim de var zaten. Bu arada biraz böyle Ramazan hazırlığı gibi bir şey yapacağım. Hazırlık derken yani böyle şunu kaynatayım bunu kaynatayım değil de daha da çok şey yapmak istiyorum. Böyle 2 tepsilik su börek hamuru yapıp buzluğa atmak istiyorum. Ne diyorsunuz? İyi olur mu?
Bu arada çiftlik yumurtası sipariş verdim, gelecek. Annem de manda sütü sipariş verdi, o da gelecek. Onları alacağım birazdan. Bu hamurları normalde paketten çıkarmadan önce şöyle yarım saat önce çıkarınca daha güzel oluyor. Ama baktım buzdolabı var. Şuraya koydum, bir 10 dakikadır duruyor. Evet arkadaşlar, son hamurum. Bak böyle duruyor ekmeklerin bazlama gibi. Geçen böyle biraz doğranmış sucuk aldım. Evet arkadaşlar, bu şekilde çocukların önüne koyacağım. Yesinler. O zaman sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi dondurma yapacağız. Tarifi içinde ama ben bu tarifi size yazacağım. İnşallah. Şimdi ben yapacağım. Size de iyi izlemeler. Tek tek de anlatırım nasıl yaptığımı. Şimdi burada yazın sonbahara doğru topladığım güzel tatlı çileklerim var. Şimdi ilk önce şeker koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Başla diyeceğiz. 60 gram şeker diyor. Ben 120 gram koyacağım. Belki birazcık fazla yapacağım. İki çeşit yapacağım. İçi kuruyken yapacağım çünkü şekeri. 120 gram yapacağım. Sonra ayıracağım. Kapatacağız. Şimdi şekeri ne hale getirdi size bir göstereyim. Şekeri pudra şekeri yaptık, görüyor musunuz?
Evet, şimdi devam diyelim. 500 gram meyve diyor. Kapağını kapatalım. Ay, her yer pudra şekeri oldu. Kulağımın zarı patladı. <laughs> Şimdi size meyveyi ne hale getirdiğini göstereyim. Evet, dondurmamız yarı yarıya oldu. Devam. Şöyle bir aşağı indirelim. 120 gram krema diyor. Sıfırlayalım. Ben 100 gram koyacağım çünkü koyu olmasını istiyorum. Şimdi kapatıyorum kapağını. Bunu ortasına koyuyorum. Devam diyorum. Ve karıştıralım. Devam ve dondurmamız bitti. Evet arkadaşlar, dondurmamız bu şekilde bitti. Şimdi ben çocuklara bir dondurmalarını koyayım. Evet arkadaşlar, dondurma kuplarımız bitti. Kendi dondurmamız. Evet arkadaşlar, dondurmamız bu şekilde sunumu çocuklara. O zaman çocuklarıma afiyet olsun. Bir tane daha yapacağım. Onu da karışık meyveli. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklar <laughs> mercimek köftesi istemedi. Şey istedi, makarna istedi. Böyle pesto soslu makarna yapacağım. Çok basit. Şöyle pesto sosu alıyorsunuz. Marketlerde satılıyor mesela, Migros gibi yerlerde. Bir paket krema koyacağım. Şimdi diyeceksiniz ki Dilek yine antin küntün bir yemek yapıyorsun.
Wo ist ein Thunfisch hin?
Burada.
Hä?
Burada.
Mach auch jetzt Mais rein.
Ay.
Doch, bitte. Hallo meine Freunde, hier mache ich heute Nudeln mit Pesto-Soße, Thunfisch und Mais. Für meine wundervollen Söhne. Und mein Lieblingssohn ist der Große.
Bu sesi kesmeyeceğim, sen gör. Vallahi da billahi da kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle karıştırayım, biraz erisin, altını açayım. İçerisine bir tane de şöyle ton balık koyacağım. Ton balık istediler. Mısır istedi ama şimdi burada yukarıda mısır yok. Aşağıda inmeyeceğim. Evet arkadaşlar, içerisine şöyle bir paket de makarna boşaltıyoruz. Şimdi bunu karıştırıyor. Ben de böyle peynir var. İstiyorsanız kaşar peynir de koyarsınız ama parmesan daha çok yakışıyor. Biraz da su koyacağım. Arkadaşlar şimdi parmesan da rendeleyeceğim içine biraz. Evet arkadaşlar, şöyle parmesan koyuyorum içine. Yani peynir şart değil. Ben tadını beğeniyorum. Çocuklar da çok seviyor. O yüzden koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karabiber koyacağım biraz. Tuzuna bakayım. Tuzu da eksik. Evet arkadaşlar, kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Yavaş yavaş pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Altında kısıyorum güzelce. Şöyle 6'ya falan yavaş yavaş pişsin. O zaman yemeğin sonucunu görürüz birazdan. Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali de bu şekilde. Çok güzel pişti. Şöyle göstereyim size. Ton balıklı pesto soslu makarna. İçerisinde parmesan var. İstiyorsanız koyun, koymayın. Damak zevkinizde kalmış bir şey. Ama bunu tavukla da yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. O zaman görüşürüz.
Selam. <laughs> Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ne yaptım? Size ufak bir gün özeti geçireyim. Gördüğünüzü yaptım işte. <laughs> Günde 2 kere mutfağı topladım bugün. Canlı yayında dondurma yapmıştık. Ne dondurması ya? Kahve, buzlu kahve yaptım. Denemenizi tavsiye ederim. İlle bir makine şart yok. Gerek yok. Yaptığım dondurmaya da makineye gerek yok. Evinizdeki blenderla yapabilirsiniz. Yani şey var ya, soğan doğruyorsunuz ya. Onunla yapabilirsiniz. Her şeyin bir çaresi var. Demokraside çare tükenmez derler. Ve bu makarnayı denemeniz lazım. Gerçekten. Süper ötesi bir şey. Şöyle ucundan bir çatal aldım. Çünkü artık akşamları yememeye karar verdim. Bugün zaten fazla abur cubur, ıvır zıvır hiçbir şey yemedim. Öğlen yaptığım bir tane böyle bazlama gibi ekmek vardı. Bir tane ondan yedim, peynir arası. Başka ne yedim? Dişçiden geldiğimde 2 tane mi? Bir tane de şey yedim. Ne diyorlar ona? Kandil simidinden. Başka da bir şey yemedim. Dondurma yaptım. Zaten içinde fazla şeker olmadığı için meyve şekerli de benim meyveler. Hani bu yaz meyvesiydi. Buzluğa atmıştım. Ne yaptım? Ona çok az şeker koymuştum. Şuncacık bir şey yedim. Şu kadarcık bir şey yedim. 2-3 kaşık yani. Başka da bir şey yemedim. Dikkat edeceğim artık. Çünkü gerçekten belim ağrımaya başladı. Rahatsızlanmaya başladım. Bir de kendimi pek iyi hissetmiyorum zaten bugün. Videolar beni <laughs> mahvetti. Mahvetti videolar beni. Gerçekten hiçbir iş yapmadım. Çünkü video kesmekten, biçmekten, editlemekten, onu yüklemekten, yüklemeyince silip tekrar yüklemekten gına geldi yani. Bugün çok sinir krizine girdim. O yüzden canlıyı da açtım, kafamı dağıtayım, arkadaşlarımla sohbet edeyim, ailemle sohbet edeyim diye. Allah razı olsun, beni de yalnız bırakmadınız. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya şurada ya da şuracıkta bir tane abone ol linki çıkacak. Tıklarsanız sayfama direkt abone ol bölümüne çıkıyorsunuz. Arkadaşınıza beni tavsiye etmeyi, ailemizi büyütmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çok seviyorum hepinizi. Görmedim ama kalbim hepinize ısındı. O zaman güle güle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Aşağıda da bol bol yorum atarsınız, yazarsınız. Ben de bol bol cevap veririm size.